Arkadaşlar selamlar. 2-3 gün önce Türkiye Ligi'nin yeni scoreboard'unu paylaşmıştım sizinle. beIN Spor ve A Spor'u. Yanına bir tane daha ekledim kendim. Onu da paylaşacağım ama hepsini birden bunun içine koyuyorum. Bilginiz olsun. Bu da şu. Öncelikle şunu belirteyim. Kaçak yayını önermiyoruz tabii. Onu söyleyeyim. Ama şöyle de bir gerçek var. Kaçak yayıncılığın kralı kim abi? Selçuk Sport. Biz de Selçuk Sports'un scoreboard'unu yaptık oyuna. Onu göstereceğim size kısaca. Normalde bunu alın. Hatta bu ikisini alın. Şu ikisini de alın. Şöyle content'in içindeki scoreboard'un içine direkt atıyorsun. Scoreboard kullanıyorsundur diye düşünüyorum. Hemen şöyle oyuna geçelim. Bakın Sider'da göstereyim şöyle size. Selçuk Sports HD canlı. Evet, girelim oyuna. Ben hepsini bırakıyorum size. beIN Sports'ta var, A Spor'da var Ziraat Kupası için. Bir de Selçuk Sports var. Birazcık makara olsun istedim. <laughs> Ama kullanmak isteyen de kullansın. Ben ekledim vallahi, kullanacağım.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Zaten scoreboard'u tanıtmıştık 2-3 gün önce.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar.
Onu tekrardan tanıtmayalım böyle ekstra.
Türkiye'nin ve dünyanın sayılı derbilerinden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinde bendeniz Arda Emin Zevkliler ve yardımcı yorumcu Çağatay Kuş maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Şöyle hemen sağ üstte. Şimdi bakın aynen Selçuk Sports HD bakın.
İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada Metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak.
İsterseniz siz de kullanın diye açıklamalar kısmına bırakacağım. İtalya Ligi'ni de yaptım.
Taraftarlar 2 saat öncesinden stat'taki yerlerini almışlardı.
Video falan çekmedim onun için. Eğer isterseniz, kullanıyorsanız, ilginizi çekiyorsa söyleyin yorumlarda.
Tribünler hınca hınç dolu. Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli, her şey.
Onun da videosunu çekerim.
Tribünlerdeki görsel şölenler göze çarpıyor, göz dolduruyor.
Bırakırım onu da.
Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor.
Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Yoğun, kulakları sağır eden Icardi!
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.